Karaltan sonunda artık bize ait.
Ben olsam o kadar mutlu olmazdım. Bize ne yaptıklarına bak. Ayrıca istediğimiz her şeyi alamadık. İnsanlar daha fazla yer. Bir dahaki sefere beni dinle. Bütün bunları buraya getirebildiğin için koduma teşekkür etmelisin. Sen sadece bir araçsın. Senin düşünme hakkın yok. Sen sadece sorun çıkarırsın.
Ben bir aracım.
Güzel güzel. Ne haber iskelet dost komşu? Yo, burada diğer yerlerden parçalar çaldığını duydum. Hepsini kendine bir eğlence olarak yapman çok kötü Rat, biliyor musun? Yani düşünüyordum da belki Topta partisi patlatabilirdik. Hoş geldin partisi gibi. Kalacaksın. Biliyorum.
Bu çocuk ne zaman ayrılacak? Söylediği hiçbir şey anlamıyorum.
Bu ev, bu ev bir çöplük.
O kadar da kötü değil sanırım.
<sighs> Bu avluda daha fazla zaman geçiremememiz yazık. Sadece benim için bir insan ruhuna ihtiyacımız var. Anladım, geri, geri gidebiliriz artık. Onu biliyoruz. Yani.
Oraya geri dönmek istemiyorum.
Oo, anladım. Benim kontrolü ele geçirmemi istemiyorsun değil mi? Sadece yarım ruhlu eksikliğine inanamıyorum. Biraz daha kararlı olmak zorundasın. Sen de öyle düşünmüyor musun? Hı?
Yorgunum. Beni yalnız bırak.
Ne kadar da sıkıcısın ya. Her neyse, sıradaki hedeflerimizi aklında tut. Dünyamızın kodunu değiştirmek için buraya geri geleceğiz. Ve sonrasında... Hey, sen beni dinliyor musun? Wow, gerçekten yorulmuşsun. Neden biraz uyumuyorsun?
Hayır, vakit kaybedemem.
Hadi dostum, biraz dinlenmelisin. Bunu hak ettin. Uzun zamandır uyumuyorsun. Ayrıca eğer sen yorulursan ben de yorulurum.
Tamam ama sadece beş dakika. Ha?
Sen cidden bir aptal. Bunun işe yarayacağını biliyordum. Şimdi arkadakilerin hepsinden alacaksın. Bakalım güçleri nasıl kullanabilirim?
Ha- Hayır, ne yaptığını sanıyorsun?
Bir canavar vücudumda olmak garip hissettiriyor ama bu fark etmez. Bir kere insan ruhumu alınca daha çok eğlenebileceğim.
Sana güvenemeyeceğini biliyordum. Çağrı, hey ufaklık. Çağrı. <laughs> Nakavt oldum. Sonunda senden kurtuldum. Seni aptal çocuk.
Kendinle konuşmayı seviyor musun?
Ne, ne, Nightmare.
Beni gördüğüne şaşırdın mı? Ne bekliyordun? İstediğin her yere seni götürecek ve emirlerini bekleyecek bir köpek mi?
En azından dünyama geri dönmesi için sana yalvarmama gerek yok. Bunu kendim yapabilirim. Her neyse. Beni sıradaki dünyaya bırakmanı istiyorum. Adı, adı.
Ne yapmaya çalışıyorsun lan? Aptallar bile senin beni başarısız bıraktığından daha az acınasıdır. Bunu yapacak kişi olduğunu sanma. Sana kimseyi öldürmemeni söylememiştim. Senin aptal amacın için onların her birine canlı ihtiyacım var. Sana seni sevdiğimden dolayı mı yardım ettiğimi sanıyorsun?
Ben kimseyi öldürmek istemiyorum. Ben, ben sadece dünyamın, dünyamı düzenlemek için gerekli kodları alıyorum. Ben sadece onlar beni yalnız bıraksınlar ve onları öldürmekle tehdit ettim.
Tamam tamam korkma. Birden sinirlendim. Benzin atmış. Sadece anlaşmayı yerine getir ki. Kimse yaralanmanı istemez değil mi dostum? Şimdi gideceğin yerin adını ver. Aa, bekle bir şey daha var. Eğer anlaşmayı bozacak bir şey daha yaparsan evreninin yok oluşunu tekrar tekrar sana izletirim. Ta ki sen bu aptal canının hiçbir işe yaramadığını anlayana dek. Açıklayıcı oldu mu? Ne yapacağını biliyorsun. Gerisi sende.
Burası yeryüzü mü? Yararsız çağrı uyanık değilken numarayı kullanamıyorum. Sanırım bir süren sadece Nightmare için çalışacak.
Güzel. Güzel, sabahki vardiyan için mola mı veriyorsun küçük kardeş? Oh pardon, seni kardeşinle karıştırdım. Görünüşün biraz ona benziyor. Burada seni hiç görememiştim. Her neyse, güzel kostüm kanka. Cadılar Bayramı bitti sanıyordum. <laughs> Biraz yorgun görünüyorsun. Şanslısın ki yanımda bir taco dükkanı buldum. Ve ben de kendimle kardeşim için biraz taco aldım. Ama eğer istersen bir tane seninle paylaşabilirim. Burada insanlar bunlardan yapıyor. Ve bunları yeniden fırından yeni çıktı.
Demek İnk takoları buradan getiriyordu.
Kardeşim, sen tanıdığından emin misin? Bence ikiniz iyi arkadaş olursunuz.
Çikolata.
Hayır, dur, bu benim.
Hey, ikiniz zaman kaybetmenizi bırakıp yardıma gelsenize.
Sans yeni görüşümün güzelmiş.
Hayır, o benim kardeşim değil. O sadece ilginç bir dost.
Bu kod parçaları çok tanıdık gözüküyor. Neden?
Tamam. Merhaba ufak. Gerçekten biraz da ister misin? Aa!
Ne yapıyorsun sen?
İşime devam etmeliyim. Kardeşim.
Aynı laboratuvarında gerçekten kırılgan şeyler varmış. Ha? İnsan, orada ne var? Oo, Anlayın, anlam bunları benim için saklıyor. Bunlar Papyrus'la birlikte el boyadığımız zamandan kaldı. Belki bunları yeni evimizde de kullanırız. Neyse, hadi işimize devam edelim. Ups. Bunu temizledim.
Oh. Dostum.
Wow, kumlar yaratmış. Bir dakika, iyi ki merhaba istiyorsun.
Aa, aa, merhaba. Görüşmeyeli uzun zaman oldu. Bu ikisini görmezden gel. Onlar sadece yakında ölecek garip klonlar.
Ciddi misin dostum?
Peki.
Tanıştığımıza memnun oldum. Umarım sonlarınızı iyi geçirirsiniz. Şu anda eşyalarımızı yerlerine taşıyoruz. Yardım etmek ister misiniz? Eğlenceli olacak.
Sakın bana dokunma seni ucube.
Hey sinirli ben. Nerede olduğumuzu duymadın mı? Biraz sakin olmayı dene.
Vah!
Ah, istersen ağlayabilirsin.
Bunlar, bu klonlar gerçekten de çok büyük.
Ne? Her neyse. Dostum sadece dalga geçiyor. Gördüğün gibi burada mahsur kalan birini arıyorum.
Hayır, burada kimseyi görmedik. Bir dakika. Birisi kaybolmuş. Tam muhteşem sanatları basar. Gitmiş. Ama nereye gitmiş olabilir ki?
Eğer bariyer yok edilirse Cross'u bulmanın kolay, kolay olacağını hiç sanmıyorum.
Her yerde kolay, kolay bir yolu var. Hiçbir şey yok.
Bekle, yani onu bulmak için bu yerde benimki gibi yok etmemize izin mi vereceğiz?
Bir dakika. Anahtarla birlikte insanları şehrindedir büyük ihtimalle. Hadi gidelim.
Hadi şu işi bitirelim.
Bu, bu, bu ne? Hayır. İyi misiniz? Size ne oldu? Sağ ol. Sağ ol. Size için fazla şekilde. Bir canavar şehirdeki herkese saldırdı. Çocuğunu kaybetmiş. Sadece onu
Tam kimse onun
Hayır, onu durdurmak için her şeyi yaptı ama işe yaramadı. Papyrus onunla savaşma, savaşmamı engelledi.
Ne? Kardeş.
Çocuğum bekle.
Peşinden geleceğim.
Çabuk Cross. Onu nasıl yeneceğimi biliyorum. Çabuk ol. Git buradan.
Oo hayır. O kadar kolay kaçamazsın.
bu dünyanın senden gelecek paniğe ve nefrete ihtiyacı var.
Siz hangi cehennemden çıktınız be? Uzun hikaye kardeş. Yani demek istediğim dostum. Sadece yakındır.
Sen yine mi?
Dur, bunu neden yapıyorsun? İnsana kötü bir şey mi yaptı?
Biliyorum kral. O paralel. Bu barışın zaman çizelgesi. Sana büyük ihtimalle şeyi hatırlatıyor değil mi? Sana durmayı söylesem başarısız olacağını biliyorum. Bunun adil olacağını düşünüyor musun? Onun o- senin dünyanda şeyin yapma, aynısını yapması umarım seni aptal bir heves için çizgilerini mahvedip onların akışını zorla değiştiriyorsun.
Tekrarlanmasına izin veremem. Bunu sana kim söyledi? Benim hakkımda hiçbir şey bilmiyorsun ilk. Benim ödülüm bu yerlerden parçalar alıp benim dünyama geri götürmek. Geri ver, bana vermeye reddettiğim mükemmel bir şey. Ayrıca beni Gaster hakkında konuşarak korkutamazsın. Eğer hala hayattaysa bile umurumda değil. Ne de olsa benim yeni dünyamda sıfır olan, olamayacak. Çağrı benden daha ama ben onun e, vücut üzerine kontrol tek kişi olacak. O şu anda müşahit e, güçsüz olduğumu ve pes edeceğim anlamına gelmiyor. Ama değil. C. İlk devam etmek sonsuza kadar devam edemez. Sadece bir oyun. Yani benden akışlarını geçirmekten buna değmez. Eski dünyanın hiçbir umudu yok. Üzgünüm.
Bu bir ev mi geliyor? Bir fikrim var. Şu anda yeryüzündeyiz. Önemli olan bu değil. Yeni arkadaşlar ve yeni bir ev edinmek için hiçbir zaman geç değil.
Hepinizden nefret ediyorum.
Bu çok kolay oldu.
Sana dikkat dağınıkken saldırmaya işe yarayacağını söylemiştim.
Bu iyi bir fikir Sans.
Yok be, bunu birisi söylemişti.
Tamam küçük dostum, onu eve götürmeliyiz. Böylece daha iyi olabilir.
Bunun bu iyi bir fikir olduğunu düşünmüyorsun.
İşte yine başlıyoruz. Alternatif versiyonlarla birlikte. Bu sefer ne haltlar çevirdiğin kemik kafalı.
Hiçbir şey bu şey bunu hiç üzgünüm. Şimdi burayı terk edeceğiz, tamam mı? Sans. Ah bu Sans. Onu çantasını al. Eve gitme vakti.
Oh, tabii ki.
Hey, etmeyecek miyiz?
Tebrikler. Beni uyandırdığınız için teşekkür ederim. Fiziksel bir vücudumuz olmasını özlemiş. Sadece yüzde doksan beşe basamam. Kral her zaman tam bir aptaldır. Onu manipüle etmek çok kolay. Sence de öyle değil mi? Böyle bir şeyin tekrar olmayacağını sandım. Ama ben buradayım. Bekle. Bu bakış da ne böyle? Oo, beni gerçekten tekrar görmek istemiyordum. İlk etkinliğinin her zaman tam olarak görmek istediğini düşünmeme, düşünmeme rağmen. Doğru değil mi? Evet ki dostum.
İlk, burada neler oluyor? Ne oldu?
Oha! Onlar da kim?
Niyetin kurası farklı. O ruhu bırak yoksa seni incitmek zorunda bırakır.
O kadar hızlı değil küçük fırça. Bu çocuk sürprizlerle dolu.
Ah! Aman ve Gestra. Çoklu ve her zaman benimkiyle benzerlik gösteren bir evren kur. Tıpkı bunun gibi. Bütün bu dünyaları koruyarak çok iyi bir iş çıkarttı. Neyse, şimdi Nightmare'in yardımlarının karşılığını vermeliyim. Benim için kurtardığım şeyi daha sonra soracağım.
Hayır.
Ah, içindeki çaresizliğe bak. Bu senin hatan biliyorsun değil mi?
Bu eskiden olduğu gibi ızdırap verici zamanların olduğu süre süresi yanlış. Sade güç değil. Daha iyi hikayelerde her zaman kan ve gözyaşları olacağını söylüyorum. Bu avunun başlı zaman çizgisi benimkinin eskisinden olduğu kadar iyi olmayı hak ediyor. Endişelenmeyin eğer sizi yanlışlıkla öldürürsem. Hiçbir şey yaşanmamış gibi bunu düzeltebiliriz. Eski gücümden çok daha iyi bir şekilde.